Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakım günü. Bir hafta tatildi ve arkadaşlarımı da çok özledim. Ve bugün banyo yapacağım. Çünkü yarın okul var. Şimdi banyo yapacağım. Sonra da size kullandığım malzemeleri göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi banyomu yaptım geldim. Şimdi ablamdan saçımı kurutması için de yardım isteyeceğim. Sonra gene sohbet etmeye geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi saçlarımın nemini aldık. Şimdi bu kremi saçımın uçlarına süreceğim ve saçımı nem kazanacak. Çok güzel kokuyor. Şimdi diğer tarafı da yapıyorum. Çok güzel kokuyor. Şimdi bundan da bakım yapacağız. Arkadaşlar bunu çok az sürüyorum çünkü bu çok yağlı bir ürün. Evet arkadaşlar, şimdi ürünlerimizi sürdük. Bu arada reklam değil, hepsi öneri. Mis gibi koktu, şimdi tarıyoruz. Hem saçınızı böyle tutup tararsanız hem acımaz hem daha kolay taranır. Arkadaşlar bu arada benim kakülüm vardı. Zaten az önceki videoda da görmüşsünüzdür. Yandan kullanıyorum çünkü perçem oldu. Ama ben onu kakül olarak da kullanıyorum. Peki siz okulda ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben okulda en çok matematik ve Türkçe dersini seviyorum. İngilizceyi de seviyorum. Hayat bilgisini <laughs> bilemem. Orta. Peki siz hangisini seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Bence bu kadar yeter. Şimdi ablamı çağıracağım. Saçımı kurutmama yardım edecek. Evet arkadaşlar, şimdi ablam saçımı kuruttu. Şimdi yüzüme bakım yapmak için bunu kullanacağım. Uy. <laughs> Arkadaşlar siz okulda ne yaptınız? Mesela sınav yaptığınızda ne kadar aldınız? Mesela ben anne.
Anne.
<laughs>
Niye?
Şimdi yüzüme bunu yedirdim. Şimdi bunu süreceğiz. Bu çok güzel kokuyor. Bu ablamın. Konuşamadım çünkü konuşacak halim mi var burada? <laughs> Arkadaşlar bakın bu kadardı. Bir de yeni aldığım kitapları göstereceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi bakımımız bitti. Şimdi de ablamla bizim aldığımız kitapları vereceğiz. Alperi kitabı. Ve bunu ben okumuştum. Güzeldi ama hatırlamıyorum. Belki şimdi içeri gidip okuyabilirim de. Şu an böyle top, işte basketbolcu olmaya çalışıyordu ama işte kralın yüzüğü kaybolmuştu. Bunu herhalde. Bunu okumadım çünkü <laughs> okula gidiyordum. Bir de okuldan kitaplarımızı alıyorduk. O yüzden onları okuyordum. O yüzden bunu okumadım. Bunun adlı olanı okudum ben. Bu da soru çözme. Bir de bu var. Bu da bu. Böyle. Böyle. Bunları okuyacağım için heyecanlıyım. Bu. Bu. Bu da böyle yeşil. Böyle. Bunları okuyacağım için çok ve çok heyecanlıyım. Bu da pembe. Aa, bunu bugün okurum ben yatarken. Bu bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane. Arkadaşlar siz de kitap okumayı seviyor musunuz? Ben seviyorum çok. Hatta bazıları bana eğlenceli geliyor. Bazısını yatarken okuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ablamın aldığı kitapları da gösterdim ve bakım günümüz bugün bitti. Ve izlediğiniz için çok teşekkürler ve abone olup <laughs> like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.